Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İsmail, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu geçmeden önce sizlere söylemek istiyorum. Ramazan bayramına girdik. Ramazan ayına girdik. Buradan Allah tüm oruç tutanların oruçlarını kabul etsin ve günahlarını affetsin. Bir de Mayıs ayına girdik. Mayıs ayı hepimize hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Hayırlı ve uğurlu olur inşallah. Tüm yani ne diyeyim hastalığı olanların, yani hastalığı olanlara Allah şifa gönderir. Bilmiyorum, bu virüs falan kalkar gider inşallah, böyle tüm savaşlar falan biter. Bir de arkadaşlar Allah herkesin sağlığına ve sıhhatine ve sevdiğine kavuşturur. Buradan dualarımızı ediyoruz. Amin diyoruz. Arkadaşlar şimdi bir de 1 Mayıs geçti yani. 1 Mayıs İşçiler ve Emekliler Günü. 1 <laughs> Mayıs İşçiler ve Emekliler Günü'nü buradan kutluyorum ve tüm büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ben bugün sizlere çok güzel bir video yaptım. Çok güzel bir video çektim. Aslında bugün derken ben bu videoyu bugün çekmedim. Birkaç gün önce çektim. Video ise montaj nedeniyle, montaj sebebiyle bugüne uzadı. Yani bugün de 4 Mayıs. 4 Mayıs Pazartesi. Videoyu ben ya Perşembe günü ya Cuma günü çektim. Ya 30 Nisan ya da 29 Nisan veya 31 Nisan da olabilir. Yani bilmiyorum. Yani bilmiyorum bu ay kaç çekiyor. Sizlere de yanlış yalan söylemek istemiyorum. Yalancı çıkmak istemiyorum. Şimdi söylemeyeyim ama ya 30 ya 29 yani son iki günü arasında bir gün de çekmiştim o videoyu. Şimdi benim asıl bu videoyu çekmemin nedeni ne? Ben o videoyu çektiğim gün demiştim ki, videoda demiştim ki ben bu videoyu çektiğim gün yasak falan yok. Yani o videoyu çektiğim günün ertesi günü sokağa çıkma yasağı olacaktı. Hepiniz de biliyorsunuz. Demiştim ki bugün yasak falan yok. Çitosları gidip alayım dedim. Sizlere de güzel bir video çekerim dedim. O videoda gereken açıklamaları yapmıştım ben. Ve videoda dediğim gibi birkaç gün uzadı montaj nedeniyle. Bugüne uzadı. Ben de dedim ki zaten bu videoyu ben ayrı çekiyorum. Onu ya 30 Nisan'da ya 29 Nisan'da çekmiştim. Bunu ise 4 Mayıs'ta çekiyorum. Şimdi nasıl olacak diye sorarsanız şu an beni izlediğiniz parça ayrı. Şu an zaten kazağımı da ayrı, yani tişörtümü de göreceksiniz. Elbisem de ayrı olacak orada. Etraf da ayrı olacak. Zaten o gün ayrı, yani ayrı video, bu ayrı video. Ben bu videoyu ise montajla öbür videonun ilk başına koyacağım. Zaten şu an videoya girer girmez siz beni izliyorsunuzdur şu an.
Şimdi arkadaşlar ben o gün demiştim ki bugün yasak falan yok. Ben de gidip cipsleri alayım, sizlere bir güzel bir video yapayım demiştim. Ertesi gün yasak olacaktı. Dedim yasak falan çıkmadan sizlere güzel bir video yapayım demiştim. Ve o gün videoyu çektim. Video uzadı, direkt o gün atamadım. Montaj işte, montajmış derken editlenirken falan filan montajda uzadı. Ben de dedim ki şimdi ben bugün yarın bu videoyu atarım. Videoda demiştim ki yasaktan önce atıyorum, çekiyorum. Sonra ben de dedim ki yasak yani o günden yani ertesi gün falan atarsam veya bugün atarsam, bugün 4 Mayıs'ta atarsam dedim ki siz de diyeceksiniz şimdi yani size yalan söylediğimi sanacaksınız. Ben de o yüzden dedim ki bu videoyu çekeyim, haberiniz olsun, video uzadı. O yüzden ertesi gün yani birkaç gün uzadı diye yani nasıl diyeyim anlamışsınızdır işte. O gün videoyu çektim. Videoda dedim ki yasak falan gelmeden çekeyim. Şimdi yasağın süresi bitti yani haberiniz olsun. Ben yasaktan önce çektim bu videoyu. Videoyu da bugün yayınlayacağım. Güzel bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Benim videoyu çekmemin asıl sebebi de buydu. Sizlere yalancı olmadığımı ispat etmek için, yani yalan söylemediğimi ispat etmek için sizleri seviyorum. Zaten o videoyu da şimdi izleyeceksiniz. Sizleri videoyla baş başa bırakacağım. Nasıl yani sizlere ne demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Anlamışsınızdır inşallah. Yani o gün videoyu çektim ya ben. O gün dedim ki yasak falan yok. Ben mesela ertesi günü videoyu atsaydım ve videoda demiştim ki yasak olmadan çektim ve yasak günü atsam diyeceksiniz nasıl bu böyle diyor, bugün yasak falan var. Aram yani böyle bir tartışma, karışma, karışıklık olmasın diye bugün de bu videoyu çekiyorum. Bugün de 4 Mayıs Pazartesi. Sizleri videoyla baş başa bırakacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Video fikirleriniz varsa aşağıda açıklama kısmında yazabilirsiniz. <laughs> Yorum kısmında yazabilirsiniz. Aşağıda da Instagram hesabım çıkacak. DM atın, cevap da veririz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki video ise en yakın zamanda gelecek. Malum korona, dışarı çıkamıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri videoyla baş başa bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Bayağı saçmalık. Hop. Niye kapan? Oh, what the fuck. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İsmail, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir şey yapacağız. Bugün arkadaşlar 10 tane cips açacağız ve 10 tane cipsten bedava çıkartmaya çalışacağız. Yani 10 tane cipsten ne kadar bedava çıkartabilirsek o kadar iyidir. Arkadaşlar bu arada sizlere söylemek istiyorum. 2-3 haftadır video çekemiyorum. Çünkü biliyorsunuz, sizler de biliyorsunuz. Koronavirüsü daha falan çıktı. Yani sokağa çık diyeceksiniz şimdi, sokağa çıkma yasağının süresi bittiği zaman Al. Şimdi o yüzden de yani 20 yaş, 20 yaş altı falan, bakın 20 yaş altı ve 65 yaş üstü kişiler de çıkamıyor. O yüzden de ben de 20 yaşından küçüğüm diye çıkamıyorum. O yüzden de ben de 2-3 hafta falan sabrettim. Yani zor zor yani bunları da yani sanmayın şimdi ben bugün aldım bu cipsleri. Sanmayın ben yasak günü çıkıp aldım. Yok yani zaten çıksam bile yani açık bir yer yok yani. Market yok yani ne diyeyim, çıktım aldım. Yani tek başıma da gitmedim, ailemle gidip aldım. İşte bu kadar. Kusura bakmayın sizlerden de çok özür diliyorum. Öncelikle şimdi bunları açacağız. Şimdi bedava çıkartmaya çalışacağız. Bugün biz susacağız, şansımız konuşacak. Bakalım ne kadar bedava çıkartabileceğiz. İnşallah bir tane olsa bile çıkartalım. Yani videoda sorun olmasın. Yok yani çıkartmazsak da sorun değil. Öncelikle bunları ellemeden önce ne yapıyoruz biliyor musunuz? Önce bunları biz bir temizliyoruz. Çünkü dışarıdan ne alıyorsak şimdi yani malum korona var, virüs var, mikrop var, temizliyoruz. Zaten bu zamanlarda da dışarıdan falan yemek almayın veya yemek yemeyin. Öncelikle ben bunları ıslak mendille silmek istiyorum, mendille yani. Çünkü suyla yıkasam yani bakın şu anda zaten bu böyle falan işte cipsler. Yani içine su girecek, üflenmiş gibi olacak. Yazık günah nimet yani yeniliyor zaten. Yiyeceğiz bunları videodan sonra. Öncelikle ben şunları bir saniye ben bunu açayım. Sizlerle birlikte tekrardan alacağım. Burada bir evet. Şimdi öncelikle ben şunları temizliyorum. Bakın arkadaşlar, Doritos. Temizliyorum. Ben arkadaşlar bunları temizleyeyim. Videoyu durduruyorum. Zaten sizlerde ise bir saniye direkt geçecek sizlere. Ben bunları durdurup videoyu durdurup bunları temizliyorum. Hemen sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, şu anda hepsini temizledim yani en azından yani ne yapabildiysem bir ufaktan temizledim. Hiç yoktan iyidir. Yani temizledim. Mikroba gerek yok. İlk önce ben ise şuradan size göstereyim sizlere. Önümüzde sayayım bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şu an hepsi burada. İlk önce ben şu Doritos'tan başlamak istiyorum. Şuradan açayım. Video kaç 3 dakika olmuş. Öncelikle şuradan bir normal açıyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Gözlerimi kapattım ve açıyorum. Şu an bakın görüyorsunuz. Bakmıyorum, karşıya bakıyorum. Bakın ilk siz görün arkadaşlar. İlk siz görün. Kamera şöyle dökülmesin. Görüyor musunuz? Çıktı mı? Sizce çıktı mı? Açıyorum. 1, 2, 3 açtım. Çıktı mı? Ya aga be.
Ay abi. Çıkmadı ya. Neyse. Şuraya bir tane hüzünlü şarkı alırız. Duygusal bir şarkı. Aga be. <laughs> Neyse artık yeter yeter, bu kadar yeter. Üzülmeye gerek yok. Daha 9 tane cipsimiz var. Doritos bizi mahcup çıkardı. Ve Ruffles açalım bu sefer. Bakın bunu ise ben tersten yok yandan açayım. Yandan açıyorum. Totem yapalım biraz. Açılırsa tabi. Hadi. Hadi lan. Yok açılmıyor. Tersten açalım o zaman. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bakın bunda %100 çıktı. %100 çıktı dedik ya. Abicim bunda da çıkmaz mı ya? Arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Şu ise kağıdı, bedava değil bu. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da görev yani tamamlanamadı. Ruffles sen de bizi mahcup çıkarttın. Buradan ne buradan? Bu sefer Cheetos atıyoruz. Artık Cheetos. Oy, sakin ol. Cheetos. Arkadaşlar ben bunu var ya küçüklüğümde deli gibi seviyordum. Yani şimdi de seviyorum. Marketlerde bulamadığım zaman illa ki, yani küçükken illa ki ağlardım falan bundan yemek için. Tabi de yerdim. Allah razı olsun. Şuradan şunu açalım. Bakın. Şunu var ya ben her zaman reklamlarda görüyorum ve küçüklüğümde de bu reklamlarda vardı ve şu anda var. Hala da bunu seviyorum. Yani zaten çocukların %90'ı şu cipsi şunun sayesinde, şu aslan mı kaplan mı çita mı ne bu? Bunun sayesinde seviyor. Açtım. Bakın bu bizi yüzde yani yüksek ihtimalle çıkacak derken çıkmadı. Abicim sen de mi bizi böyle yaptın çocukluğumuzun? Abicim çocukluğumdan beri sizi izliyordum ya. Çıkmadı, ne yapalım? Ne açalım şimdi? Yine Cheetos var. Yine Cheetos açalım. Bu sefer senin aynısından açmayacağım. Bundan açacağım. Ve şu an 1, 2, 3. 3 tane cips açtık değil mi? Aynen 3 tane. Yani 7 tane cipsimiz daha var. Üzülmek yok. Üzülmek yok. Şuraya bir geri şey müziği. Ne derler? Aksiyon müziği koyuyorum. Ve şu an üzülmek yok. Ve şu anda gerilim müziği koyuyorum. Çıkacak mı? Aga be, çıkacak mı? Bakın. Daha içini tam görmedim ama çıkacak mı bilmiyorum. Kokusu da çok güzel ya. Kokusu. Arkadaşlar bu arada videoyu buraya kadar izleyenler, ya bu videoyu kim izliyorsa, evet, bu videoyu kim izliyorsa bir like atsın. Bakın kanalıma abone olun, bildirimler açın, videolarıma like atın ve yorum yaparsanız çok ama çok sevinirim, mutlu olurum. Bunları abone olup ve like atan elleriniz dert görmesin. Sizleri seviyorum. Devam edelim.
Abicim ayıp ya. Ayıp, bundan da mı çıkmayacak ya? Yani 1, 2, 3, 4. 4 tane cipsten bedava çıkmaz mı? Bakın deli. Bir tane daha açıyorum. Hadi bak, bundan çıkacak eminim bak. Abi totem yapalım, totem bakın. Hop bak, açıyormuş gibi yapalım. Bir, bakın 10 kere açıyormuş gibi yapalım. Bak 1, 2, 3, 10 kere yapıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Açılmış şu anda ama içine bakmıyorum. Şu an açıldığı yere bir saniye. Açıldığı yeri şununla bant kapatıyorum. Alttan açacağım şimdi. Totem budur gençler. Şu an kapattım. Şu an alttan açıyorum ama büyük ihtimalle video ne? Bedava yok galiba, çünkü burası şişti, bedava falan hissetmiyorum. Hadi çıksın. Oy, döküldü. Bu arada arkadaşlar Ramazan bayramına girdik. Kimler oruç tutuyorsa Allah kabul etsin. Zaten ben bu videoyu oruçtan sonra yani yayınlayacağım. Akşam yayınlayacağım. Montajı falan derken. Abi ayıp size ya. 1, 2, 3, 4, 5 tane cipsimiz kaldı. 5 tane cips açtık. 5'inden de bir bedava çıkmaz mı ya? Abicim Doritos açıyorum ve bundan da bedava çıkmazsa sizlere söz veriyorum. Burayı ya bırakıp terk edip gideceğim buradan ya. Hazır mısınız? Verdiğim sözü tutuyorum. Çıkmadı. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz, bay bay. Evet, buradan şu cipslerin firmalarına sesleniyorum. Şu an cipslerimizin üstlerine boş yok yazıyorsunuz. Buradan bu mikrofondan tüm dünyaya sesimi duyurmaya çalışıyorum. Şu ufak makineden dünyaya sesimi duyurmaya çalışıyorum. Ey tüm müşteriler, bizi dolandırıyorlar. Bakın boş yok diyorlar. Şu an şu açılmamış, sizlere açılmışlardan örnek vereyim. Boş yok diyor. 5 tane açtım. Boş yok diyor. Kazandırıyor yazıyor. 150 kuruş yazıyor. 5 lira yazıyor. 1 lira yazıyor. Boş yok diyorlar ama bizleri kandırıyorlar. Sizlere sesleniyorum. İnanmayın. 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 Ben inandım, bakın böyle oldu. Olan 10 liraya olsun. Şaka yapıyorum. Canınız sağ olsun. Video çekiyoruz burada. Ama sizlere sesleniyorum. Cheetos'un firması, Ruffles'ın firması, Doritos'un firması, sizlere sesleniyorum. Şuradan yankıyı açayım. Sizlere sesleniyorum. Sizlere sesleniyorum. Buradan şu cipslerin oranlarını yükseltin ya. Abicim 5 tane, yani 3 tane kaldı. Yani 7 tane cips açtık, bir tane bile bedava çıkmaz mı ya? Video 12 dakika olmuş. Çek. Çek ne lan? Abicim sizlere diyorum şu cipslerin içine bedava koyun. Boş yok diyorsunuz, bir tane bile çıkmadı. Bizi mi kandırıyorsunuz? Hadi şimdi sana güle güle. Selam söyle. Şuradan mikrofonumuzu koyduk. Abicim dediğim gibi şaka maka harbi çıkmadı ya. Şaka yapıyorum, ciddiye almayın ama çıkmadı. Abicim nasıl totem yapalım ya? Şimdi ne totem yapacağız? Durun, aklıma çok güzel bir şey geldi. Hemen geliyorum. Bekleyin burada. Evet arkadaşlar geldim. Şurada bir tane kase getirdim. Pembiş membiş tövbe estağfurullah. Yani abicim çalkalayayım derken üstümü sırılsıklam ettim. Şurada ne mi yapacağız? Arkadaşlar ben şimdi bunu alacağım. Açacağım. Tamam mı? Bir şey şimdi bakmıyorum. Bakın. Açıyorum şu anda. Hiçbir şeye bakmıyorum. Bakın. Size bakıyorum. Alt tanesi açayım. Şu anda arkadaşlar hiç bakmıyorum. Vallahi bakmıyorum. Bakın. Şu an boş. Tamam mı? Şimdi kusura bakmayın, ıslandım şunu çalkalarken. Şu an bu burada. Ben ise şu an hiçbir şey göremiyorum. Sadece siz görüyorsunuz. Dökeceğim. Eğer bedava çıkarsa yorumlara çıktı yazın. 1, 2, 3, hazır mısınız? Döktüm. Çıktı mı bedava? Çıktı mı? Bakın hiç bakmıyorum. Yemin ediyorum bakmıyorum. Çıktı mı? Hazır mısınız? 1, 2, 3. Bakıyorum. Abicim ya. Abi bir bedava bile çıkmaz mı ya? Rezillik Allah'la rezillik. Bunu ise tersten açmak istiyorum. Bir totem daha. 50 tane totem yaptık. Anasını satayım, bir tanesinden bile bedava çıkmadı. Tersten açtım ve bunu ise yine döküyorum. Çıktı mı? Abi boşluk diyor. Bir tane bile bedava çıkmıyor ya. Rezil olduk. Yani bakın 50 şurayı görseniz tüm cipslerin hepsi açık. Ağızları açık şimdi. Kapatacağım, yazık ya. Abicim bakın. Bak sana sesleniyorum. Buradan eğer bundan da bedava çıkmazsa bundan sonra cips yemiyorum. Böyle de çıkmıyormuş, yemiyormuş, <laughs> çıkmıyormuş, yemiyormuş. Şaka yapıyorum ama çıksın abi. Bakın döküyorum. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Şuraya bir gerilim müziği daha koyalım. Kapattım gözlerimi. Çıktım.
Abi yeter ya. Şurayı bir görseniz aklınız hayaliniz durur. Bir saniye sizlere göstereyim burayı. Şu an burayı görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsinin ağzı falan açık. Ben ise hepsini şu kaseye boşaltacağım. Yeriz birazdan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane bile 10 taneden bir cipsten bile bedava çıkmaz mı? Boşaltalım biz şunları buraya. Şu an canım çok çekti. Arkadaşlar Ramazan bayramı dediğim gibi geldi. Ramazan bayramınız kutlu olsun, mübarek olsun. Oruç tutanların hepsi Allah oruçlarını kabul etsin, günahlarını silsin. Nasıl diyeceğim? Abi şu an stresten ne dediğimi bile bilmiyorum. Bu arada bunların bedava olduklarını biliyor muydunuz? Ben yeni öğrendim. Bir ara bir yerde öğrendim. Bakkalcı abi amcamı neydi unuttum. O söyledi bize. Şu an ben oruç tutmuyorum. Yani neden diye sorarsanız ilk günü tuttum. Orucun ilk günü tuttum, yemin ederim tuttum. Ama yani ikinci günü dedim ki abi zaten evdeyiz. Ben sıkıldığımda abi, insan sıkılınca gider takılır bir yerlerde. Ben sıkıldığımda giderim yemek yiyorum abi. Niye? Dışarıya çıkıp yasağı var zaten. Giderim yemek yerim. Ben dedim diyorum ki zaten sıkılıyorum. Ben tutamam diyorum. Ama tutmaya tekrardan başlayacağım. Sizlere söz veriyorum. Abicim döküyorum döküyorum, belki bedava çıktı. Ben görmedim diyorum ama çıkmadı. Keşke bunun bir büyüğünü daha getirseydim. Arkadaşlar benim 16 dakika 30 saniye olmuş video. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ne yapabildiysem elimden gelenleri yaptım. Zaten ilk videomda <laughs> uzun kol giymiştim. Bir mevsim mevsimler geçti dermişim. Bakın dermişim. Ben çok saçmalamaya başladım. Neyse arkadaşlar, sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ne diyorum chat? Ya abi chat dilime yapıştı bugün ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şaka maka şakayı bırakalım artık. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün elimden ne geldiyse, ne yapabildiysem sizlere video çıkartmaya çalıştım. Yani abi korona günlerinde evde video çekmeye çalışıyorum. Sizler de benim gibi şu an ekrana geliyor böyle bir tane. Evde kal. Evde kal Türkiye. Evde kal dünya. Herkes evde kalsın. Zaten internetlerde de donma falan oluyor. O kadar tüm dünya evde diye bağlantı sorunu. Ben niye bunu anlattım bilmiyorum abi. Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup... Ben niye kanalıma? <laughs> Kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve videolarıma like atıp yorum yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videolarıma like atıp ve yorum yapın.
Yaparsanız şimdi öf. Burayı siliyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videolarıma like atıp ve yorum yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Abone olup like atan ellerinizi dert görmesin, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki video en yakın zamanda gelecek. Ve tam şurada ekranda Instagram hesabımın adresi çıkıyor burada. Ya şurada, ya şurada şöyle uzunca. Ya burada bir yerlerde Instagram hesabım çıktı. Oraya Instagram adım çıktı. Instagram'a yazarak beni takip edebilirsiniz. İsmail Kamğa 13 Instagram'dayım. Sizleri bekliyorum. Açıklama adresinde de Instagram'ım çıkacak arkadaşlar. Facebook'umu koyar mıyım bilmiyorum ama hem açıklama kısmında hem yorum kısmında çıkacak. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yorum, video fikirleriniz varsa aşağı yorumlara yazın. Evde videolar çekelim. Sizlerle takılalım. Dışarı çıkmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dışarıya çıkmayın. Koronadan uzak durun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Hop. Bu arada bir bedava bile çıkmadı. Bak çok sinirliyim şu an abicim. Hoşça kalın. Bay bay.